Niasinamid içermeyen sabah cilt bakım rutiniyle geldim. Ben artık bu niasinamidin her şeyin içerisinde olmasından çok yoruldum. Eğer sizin de niasinamid hassasiyetiniz varsa bende olduğu gibi ufak konsantrasyonlarda bile olsa birden fazla ürününüzün içerisinde niasinamid olduğunda kendinizi böyle isilik gibi fısır fısır sivilcelerle buluyorsunuz. Cildinizin dokusu asla düzelmiyor. Ne yaparsam yapayım niye geçmiyor diyorsunuz. Sonra suçlusunu İçeriklere tek tek baktığınızda bulabiliyorsunuz. Artık ben buna o kadar çok yoruldum ki kendime hiçbir şekilde niasinamid içermeyen bir sabah cilt bakım rutini oluşturdum. Allah'a şükür cildim normale doğru ilerlemeye başladı. Bunu da dedim ki hemen sizle paylaşmam lazım. Rutinin detaylarına geçmeden önce cilt tipimden söz edelim. 37 yaşındayım. Yağ dengesi olarak normal. Şimdi kış aylarına gittiğimiz için birazcık daha kuruyabilir. Yapı olarak akneye ve lekeye meyilli aşırı derecede hassas bir cildim var. Cildimi koruma odaklı, hani dış faktörlerden, cildimi lekelerden korumaya yönelik olan şimdi başlayacağız. İlk olarak sabah temizlemeyle başlıyoruz. Cildinizi sabahları temizlemek zorunda değilsiniz. Ben yazın başladım yeniden yüzümü yıkamaya çünkü yazın bence ihtiyacı vardı. Bunun için Ordinary markasının Glycolipid Krem Cleanser'ını uyguluyorum. Bunu aslında makyajınızla çıkarabileceğiniz söyleniyor ama ben onun için kullanmıyorum. Genellikle cildimin hassas olduğu dönemlerde akşam temizleyicim olarak da kullandım ama %90 zamanda sabah temizleyicim olarak tercih ettiğim bir yüz yıkama jeli. Kremsi bir dokusu var. Cildinizi asla kurutmuyor ama temizliğini de yapıyor. Cildinizde bir tabaka bırakmıyor. Yani şöyle aktive ettiğinizde de köpürmüyor. <laughs> Haberiniz olsun. Köpüren temizleyiciler seviyorsanız bu köpürmüyor. Ama özellikle hassas cildiniz varsa, nemsiz kuru bir cildiniz varsa bu tarz temizleyiciler bizler için daha güzel oluyor. Şimdi bunu durulayıp geliyorum. Daha sonra bunu bu tek kullanımlık havlular var ya, onlarla kuruluyorum. Bu en son işte bu kullandığımız havluları yıkasak bile bakterinin ölmediğiyle ilgili bir petri dişi dalgası <laughs> vardı. Ondan beri ne kadar müsrif olursa olsun ben de durum bu. <laughs> Sıra geldi toniğe. Tonik olarak iki farklı rutinim var. Bir gün birini, bir gün birini yapıyorum. Bunu yapmamın sebebi de iki problemi çözümlemek. Birincisi benim çok hassas bir cildim var. Cilt bariyerimin güçlü olmasına yardımcı olacak tonikler ve bu çene bölgemde ve alnımdaki bu doku küçük küçük pütürcüklerden kurtulmak istiyorum. Bunun için de gün aşırı günlük kullanıma uygun olan nazik asitli bir toniğin bana bu konuda çok yardımcı olduğunu fark ettim. Bu Mamonde markasının Flora Glow adlı ürünüydü. Cildinizdeki Anneciğim yeter ama. Bu Kore'de çok meşhur olan, işte cildinizdeki fondötenin kuşunuzunu yiyen, cildinize tamamen pürüzsüz şekilde yerleştiren bir ürün olarak da biliniyor. Bu içerisinde %10 oranında PHA'yı bitki ekstraktlarıyla hem de nemlendirici, bariyer güçlendirici seramitlerle birlikte destekleyen bir ürün. Bunu makyaja cildinizi hazırlamak için tercih edebileceğiniz gibi günlük eksfolyasyon ürününüz olarak da kullanabilirsiniz. Bunlar Missha'nın pamukları. Benim kanalımın takipçisiyseniz zaten bu pamuklara aşinasınızdır. Bu pamuklar aşırı derecede nazik olan, gözlerinizi, cildinizi çizmeyen, ürününüzü yemeden direkt cildinize transfer eden pamuklardan bir tanesi. Yıllardır çok severek kullanıyorum. Bayağı büyük olduğu için çok bereketli olan bir ürün. Aynı zamanda bunu evcil hayvanlarınıza da kullanabilirsiniz bu arada. Eksfolyasyon ürünü özellikle ve özellikle problemli olan işte çene bölgeme, burun kenarlarıma, alın bölgeme odaklanarak bütün yüzüme uyguladıktan sonra tamamen cildim tarafından emilmesini bir 10 ila 15 dakika arasında beklemeyi ben tercih ediyorum. Çünkü bundan sonraki kullanacağım ürünün doğası gereği. Diğer günlerde ise benim çok sevdiğim, özellikle bariyer güçlendirme açısından çok beğendiğim bu Mixsoon'un tek içerikli toniklerinden tercih ediyorum. İlk olarak Bifada ile başlıyorum. Hemen böyle 1-2 damlasını alıp tampon hareketlerle bütün yüzüme uyguluyorum. Cilt bariyerini güçlendirmekte, cildinizi nemlendirmekte çok başarılı bulduğum içeriklerden bir tanesi ve neredeyse hemen hemen bütün içeriklerle çok güzel anlaşıyor. Ardından Centella ile devam ediyorum. Bu özellikle cildinizde akne problemi varsa, cildinizde kızarıklık sorunu yaşıyorsanız, cildiniz çok kolay şekilde iritasyona meyilliyse bu iritasyonu baskılayıp cildinizdeki kızarıklığı baskılamanızda, cilt bariyerinizi güçlendirmenizde, cildini nemlendirmenizde çok başarılı bulduğum ürünlerden bir tanesi. Bunları tamamen cildime uyguluyorum. Zaten bunlar tek içerikli ve su gibi olan ürünler olduğu için cildinize çok hızlı şekilde emildiğinden çok fazla beklemenize de gerek kalmıyor. Sıra geliyor serum basamağı. Bu basamakta benim lekelerim olduğu için melazmalarımı baskılamama yardımcı olacak bir serum tercih ediyorum. Bunun için Alpha Arbutin serumu tercih ediyorum. The Ordinary'nin bu Alpha Arbutin serumu benim en sevdiğim arbutin serumlarından bir tanesi. Çok basit bir formülasyon olmasına rağmen çok etkili bir ürün olduğu için ve fiyatı da uygun olduğu için ben buna bayılıyorum. Yani şu anda en severek kullandığım arbutin serumum bu. Ama Ayşe'cim benim lekelerim yok. Ben arbutin kullanmıyorum. Bana ne önerirsin? Benim cildimde sivilce problemim var, kızarıklık problemim var diyorsanız. Gene lekeleriniz için de kullanabileceğiniz bence çok banko bir içerik olan azelaic asitle de devam edebilirsiniz bu basamakta. Ben şu anda Sofly markasının %10'luk azelaic asit losyonunu kullanıyorum. Eğer daha serum formunda ekstra ikincil bir ürün kullanacaksanız bunun altına uygulamanızı tavsiye ederim ama tek başına kullanacaksanız toniklenmiş cildinizin üzerine bezelye tanesi kadarını alıp bütün yüzünüze uygulayıp nemlendiriciniz ve güneş kreminize devam edebilirsiniz. Ya da işte cildimde benim nemsizlik problemim var diyorsanız, sadece buna yönelik bir şey arıyorum diyorsanız iUnik'in Beta Glucan serumu var. Onu da çok severek kullanırsınız. Ben ona da çok bayılıyorum. Anti-aging için bir peptit serumu olabilir. Onu kontrol etmem lazım. Peptit serumu kontrol etmedim videodan önce. Tekstil falan yoktu galiba kullandığımda ama emin olalım. Özellikle lekeli bölgelere odaklanarak Arbutin serumumu bütün yüzüme uyguluyorum. Arbutin serumunuzu uyguladıktan sonra üzerine ekstra ikinci, üçüncü ürün uygulamadan Arbutin serumunuzun cildinize emilmesi için ona biraz zaman tanımanızda her zaman için fayda var. Eğer cildimde bir hassasiyet yaşamıyorsam ya da cildim ekstra nemsiz hissettiği bir günde değilsem bu basamağı atlıyorum. Ama özellikle dışarıda çok fazla rüzgarda vakit geçireceksem birazcık da nemlendirme, ekstra bir koruma amacıyla hani bariyerimi güçlendirmemde bana yardımcı olması için Soulflame B12 bariyer serumundan kullanıyorum. Bu serum benim en beğendiğim serumlardan bir tanesi. Özellikle bariyer konusunda cilt bariyerinizi güçlendirmekte, cildinizin iyileşmesine yardımcı olmakta benim çok başarılı bulduğum, şişelerce bitirdiğim bir ürün. Makyaja cildinizi hazırlamak için de tercih edebileceğiniz serumlardan bir tanesi. Sürdükten sonra bu cildimdeki böyle yumuş yumuş hissiyata bayılıyorum. Ve sıra geldi göz kremine. Yıllardır <laughs> değişmeyen, 6 yıl oldu herhalde. Haftada 14 kez göz kremi sürdüğümü düşünürsek onun da ben bunu kullanıyorum. Değişmiyor. Bu Hemish'in Marine Eye Kremi. Bu yeni paketlemesi. Ben eski paketlemeleri artık elimdekileri bitirdim. Bunu da güzel şekilde sürdükten sonra niasinamid içermeyen nemlendirici bulmanın ne kadar zor olduğundan <laughs> haberiniz var. Ben bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Şu anda benim koleksiyonumda, şu anda cildimin ihtiyacına uygun olan ben iki tane buldum. Bunlar yoğun kıvamlı. Özellikle kuru cildiniz varsa daha çok seveceğiniz, günlük olarak kullanabileceğiniz ama yağlı yağlıya dönük karma cildiniz varsa daha çok akşam rutinlerinize tercih edebileceğiniz Dermafactory'nin bariyer kremiyle Franklin'in So Much Butter kremi. Ben bu kremi volifilmlerimle de kullanıyorum. Bu yağ bazlı bir nemlendirici. Cildinizi nemlendirdiği gibi hem de içerik olarak güçlü olan cilt bariyerinizi güçlendirmekte, cildinizde bir iritasyon varsa onu yatıştırmanıza yardımcı olmakta benim çok başarılı bulduğum bir. Ama yok Ayşe'cim, ben gündüzleri daha ince yapılı ürünler tercih ediyorum. Yağlı, yağlıya dönük karma bir cildim var. Karma cildim var ya da gene dediğim gibi ince yapılı ürünler kullanmayı seviyorsanız da Round Top'un bir Juice nemlendiricisi benim yıllardır en severek kullandığım nemlendiricilerden bir tanesi. Daha sonra Purita'nın Oat Milk bu yulaflı olan nemlendiricisi.
Bu konuda niasinamid içermeden işini yapma konusunda başarılı. Sıra geliyor güneş kremine. Bu da yine içerisinde niasinamid olmayan bir güneş kremi bulmak yine çok zor olan basamaklardan bir tanesiydi. Bu konuda da iki tane vardı. Bir tanesi bu Purito'nun Daily Soft Touch güneş kremi. Diğeri ise Hür'ün yeni çıkan şu pembe, dışı pembe olan güneş kremiydi. Ben onu da çok beğeniyorum. O daha böyle ıslak cam cilt bitişi gibi bir bitiş verirken bunu daha çok bütün cilt tiplerini severek kullanacağını düşündüğüm bir güneş kremi. Bugün ben Purito'yu kullandım. Çünkü Hür'ü arabada unuttum ve şu anda gidip oradan onu almaya üşeniyorum. Güzelce göz altlarımızı, göz üstlerimizi unutmadan güneş kremimizi sürüyoruz. Purito'nun güneş kremi kimyasal filtrelere sahip olup 10 saate kadar cildinizi koruyacağı söyleniyor. Bunlar günlük kullanıma uygun olan ürünler. Bana sürekli soruyorsunuz işte hani UV indeksi düşükken de güneş kremi kullanıyor musun diye. Benim melazmam var. Benim güneş kremi kullanmama gibi bir lüksüm yok. Sizler için de melazmanız olsun ya da olmasın, en azından günde bir kere de olsa güneş kreminizi sürmenizi tavsiye ederim ki sadece güneş ışınlarından değil, mavi ışığa da çok fazla maruz kaldığımız için cildinizi buna karşı da koruyabilin. Dudak nemlendirmeye geliyor sıra. Bu Babe Skin'in benim son dönemde en beğendiğim lip balm markalarından bir tanesi haline geldi. Paketlemeye baktığınızda neye benzediğini tahmin edebiliyorsunuz. Bunları ben daha çok beğendim. Çünkü ne? Kristalize olma gibi bir problemi yok. Ve bunların tatlandırıcıları tamamen gıda bazlı olan tatlandırıcılar, yani gıdada kullanılan tatlandırıcıları kullandıkları için böyle yapay, plastimsi bir tatları da olmadığı için çok seviyorum. Özellikle bu çeri rengi. Benim niasinamid olmadan sabah cilt bakım rutinim bu şekildeydi. Sizin böyle niasinamid içermeyen favorileriniz varsa hemen yorumlarda koşa koşa alırım. Söz ettiğim ürünleri açıklamalar bölümünde detaylarıyla birlikte bulabilirsiniz. Bu tarz cilt bakım videolarına devam etmemi istiyorsanız istekleriniz neler mesela yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.